Fırsat vermiyor. Bakın bu son derece önemli. Neden sabahın ışıkları ile beraber ilk tan yeri ağrırken namaz, sabah namazı, sonra öğle vakti, sonra ikindi, gün sona ermekteyken, sona erdi, güneş battı, az sonra akşam, sonra yatsı. Ve tabii ki namaz bunlardan da ibaret değil. Yani sahabe-i kirama da Efendimizin kendisine de gece namazı bir ara farz olmuştu. 5 vakit Miraç'la beraber 5 vakte çıktığı anda bu nafileye dönüştü. Çok kuvvetli bir nafiledir. Gerekirse siz bunu 6 vakte de çıkarırsınız. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali başta olmak üzere birçok sahabeye kuşluk namazını kaçırmayın diye kuşluk namazının önemine de vurgu yapmıştır. Alın size 7. vakit. Hani bu illaki bunu çoğaltalım, nafileleri farz haline getirelim demiyoruz. Nafiledir bunlar ama nedir? Namaz Müslümanı günlük hayatın akışı ve koşusu içerisinde, hızlı koşusu içerisinde şu günahların, haramların böyle adeta sağanak halinde yağdığı ekranlardan, sosyal medyadan, şuradan buradan yağdığı bir ortamda elhamdülillah günde namaz bizi 5 vakit en azından, nafileleri de ihmal etmezsek bazen 6-7 vakit, bazen daha fazla bizi yalnız bırakmıyor. İşte namazın hikmeti burada aranmalı. 5 kez inkılap. Şöyle bir hadis-i şerif almıştım ben kitaba. Onu hemen mealen söyleyeyim. Kardeşlerimiz de ezanla ilgili bölümü aldık. Evet. Şimdi diyor ki bir hadis-i şerifte Allah'ın bir meleği her gün her vakit, namaz vakti geldiğinde şöyle seslenir. Ey Allah'ın kulu, kalk ve yaktığın ateşi söndür. Bu çok enteresan bir metafor. Enteresan, çok ilginç bir adeta nedir diyelim, bir benzetme. Ey Allah'ın kulu, kalk ve yaktığın ateşi söndür. Biz ateş mi yakıyoruz? Nedir bu? Evet, günde 5 kez inkılap. Bu aslında şu manaya geliyor. İnsan günde 5 kez haramların, günahların, kötülüklerin etkisi altında kalıyor ve adeta diyor ki o melek, yani ezan bize, kalk yaktığın ateşi söndür. Kalk günahı bırak, dedikoduyu bırak, zamanını boşa harcamayı bırak. Efendim ekranlarda, sosyal medyada, şurada burada seni meşgul eden her şey güzel olmayabiliyor. Reklamlara bile bakıyorsunuz bazen insan hakikaten gözümüzle günah işlediğimiz zamanlar oluyor. Kalk şu günahlarından bir kurtul, ateşin yandı, günah ateşi ve eğer bunu söndürmezsen bu ateşler birikir, kıyamet gününde cehennem ateşi olur. Öyleyse vakit vakit, her vakit ne yapacağız? Biz günde 5 vakit bu inkılabı yaşayacağız ki kötülüklerden, haramlardan, günahlardan kurtulalım. Peki bu vakitlerde aslında şöyle bir dua yapılabilir. Efendimiz bunu çok yaparmış. Günde defalarca bunu söylediği rivayet olunur. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım. Kalpleri sürekli döndüren, kalıptan kalıba, şekilden şekile, yani kalplerimiz düşünmenin, iman etmenin, hissiyatın merkezi. Sevap işleyen de kalp, günah işleyen de kalp. Niyet kalpte şekilleniyor. Her şey kalpte. Yani akıl, akletmenin merkezi, inanmanın merkezi, inkarın merkezi, günahın merkezi. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl. İşte bunu sabit kılmanın yolu namazdan geçiyor. Ve tabii ki ezanda, ezanın cümleleri üzerinde bir miktar durmakta fayda var. Ezanı her işittiğimizde acaba bu kelimeler, bu cümleler, tamam ezanın ortaya çıkış şekli, sahabeden bazılarının rüyaları, Efendimizin bunu onaylaması ve tabii ki Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresinde ezana, namaza çağrılmaktan bahsediliyor. Ezan kelimeleri geçiyor. Rabbimiz bunu kabul buyurdu. Ama neden 4 defa başında, 2 defa da sonunda olmak üzere ezanın 6 defa Allahu Ekber deniyor? Çünkü insan gözünde bu dünyayı, sahip olduğu makamları, sahip olduğu efendim oyuncakları diyelim, nimetleri, ne bileyim şunu bunu gözünde büyütebilir. Dünyayı, kainatı gözünüzde büyük görebilirsiniz. Bunlar küçük şeyler. Allah büyük. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunu önce bir kere zihninize, kalbinize şöyle bir yerleştirin. Yeniden hatırlayın. Günde 5 vakit Allah'tan başka büyük olmadığını, sadece Allah'ın büyük olduğunu, onun dışındaki her şeyin kainat, evren sonsuz diye bildiğimiz ama o da sonlu, o evren sonsuz olan sadece Allah. Onların hepsi küçük, geçici, fani. Allah büyük, Allah baki, Allah var ve var olacak. Vardı, ezeli ve ebedi. Öyleyse o Allah seni çağırıyor. Neye? Hadi iman tazele. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'tan başka ilah olmadığını iki defa sen de tekrarla ve böylece Allah'ın ilahlığını, otorite olduğunu, helal haram koyma yetkisine sahip olduğunu, egemenliğin, otoritenin, ilahlığın sadece ona ait olduğunu, Rablığın da ona ait olduğunu, dualarımızı onun kabul edeceğini, ibadetin sadece ona yapılması gerektiğini La ilahe illallah kendi içinde içerir zaten. Peki, öyleyse bunu bir daha tekrarlamak suretiyle iman tazeleme vaktidir. Ezan tekbirdir ve tehlildir, iman tazeleme, teşehhüttür, kelime-i şehadettir, iman tazeleme vesilesidir. Ama iman sadece la ilahe illallah'la bitmez. La ilahe illallah'ın arkasından Muhammed Resulullah gelmek zorunda. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yeni konumlar biçmeye, yeni efendim roller biçmeye kalkışanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir örnek ve önder olarak, yaşayan Kur'an olarak, namazı ben nasıl kılıyorsam öyle kılınız. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Biz namazı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği olmasa kılamazdık. Neden iki defa secde yapıyoruz? Rükûda ne söyleyeceğiz? Efendim kıyamda ne okuyacağız? Efendim neden 4 rekat? Efendim neden 2 rekat? Neden akşam 3 rekat kılıyoruz? Kalkıp da bir tanesi, herhangi birileri ben akşamı efendim 5 kılacağım, ben akşamı 4 kılacağım diyebilir mi? Allah aşkına. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şu kılacağım namaz başta olmak üzere her konuda benim örneğim, önderim, rehberim ve rol modelimdir. Bitti. Peki. Bunu da kabul ettin. Durma o zaman, haydi namaza. Haydi aleyhisselam. Haydi namaza durma, hemen koş. Ki felah orada, kurtuluş orada. İşte ezan bir kurtuluş çağrısı. Ve biliyorsunuz evet, arkasından da Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ezan bitiyor. Tam bir tevhid çağrısı, tam bir özgürlük çağrısı. Allah'tan başkasına kulluk etmeme konusunda insanlara yapılan bir çağrı, özgürleşmeye bir çağrı ve prangalardan, zincirlerden kurtulmaya bir çağrı. Bırak şeytan esaretini, günahları, efendim işte nefsini, şunu bunu bırak tağutları, Allah'tan başka ilahlık taslayan varlıkları, düzenleri, sistemleri, ideolojileri, ateizmi, deizmi, şunu bunu bırak, Allah'a koş. Allah'ın önünde eğilmeyen başka varlıkların önünde eğilir. Allah'ın önünde kıyam, rükû ve secde etmeyen başka varlıkların önünde diz çöker. Öyleyse biz Allah'tan başkasının önünde eğilmeyiz. Ve aslında namaz günde 5 vakit arınmadır. Kirlerden, günahlardan, şirkten, efendim haramlardan, kötülüklerden, gururdan, kibirden, adaletsizlikten, zulümden kurtulmaktır ve bunlardan arınmaktır. O yüzden ama ezan öncesinde ama ezan sonrasında efendim abdestimiz varsa ne ala tabii ki hemen abdeste koşmak gerekiyor. Abdesti Alırken bir dua öneriliyor. Ben 45. sayfaya kitabın özellikle aldım bunu. Ezan, abdest duasını. Bu gerçekten önemli. Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mütetahhirin. Evet, biraz daha aşağı indirirseniz gözükecek kardeşim. Aşağı. Heh, tamam. Allah razı olsun.